Bu videonun sponsoru SOMACASE. Ekranda gördüğünüz kodlarıyla bu çarkı çevirebilir, çıkan eşyayı envanterinize çekebilirsiniz. Kasa açarak birbirinden güzel skinler çıkartabilir ve her gün ücretsiz bir kasa açabilirsiniz. Ayrıca kasa açarak çıkardığınız eşyaları ister Bitcoin olarak isterseniz diğer yöntemlerle nakite çevirebilirsiniz. Level sistemi ve bonus sistemiyle daha fazla eşya kazanabilirsiniz.
Geliyor.
Ya senin götünün damarını sikeyim.
What the fuck are you want from me? You fucking piece of shit, shut the fuck up. Ulan orospu çocuğu 10 canım var, I have 10 second.
B olmadığını şimdi anladı.
Ahmet.
User joined your channel.
Kardeş. Aleykümselam kardeş.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Aleykümselam.
Abicim lan.
Yok piç.
Ha? Anan amına sandviç.
Bir şey sordu bir tane çocuk. Şeyden, evden şirkete, yani ofise geliyorum işte buraya. Çocuk giderken bir anda yanımdan geldi, bir şey sordu. Arapça. Dedim ki I am no Arap amına koyayım.
Ben böyle şey bırakmasını.
Hadi götünü sikeyim ya. Ne girdi bana?
Hadi eyvallah. İnanamıyorum. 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 İnanamıyorum beyler.
Hauteur B, il back. Il back.
Il a vu ça.
Last hauteur B qui peut être kitchen.
Ya Rabbi.
Quand.
Bir
Ouais, je l'ai sous
Microphone muted.
Lan aramasana amına soktum. Arama arama amına kodum çocuğu.
woxic you daşak.
Focus cross'a. Pistol alırsak yarrağı yediler. Gerçekten yarrak yedi.
See bro, who is the best spawn?
Your mom.
Ananı sikerim orospu çocuğu.
Nice. That's win now.
I'm playing some dish.
I can take top.
Merhaba yarrak.
Abi, abi. Abi. Kardeş. Nasılsın kardeş? Woxic amına koydum. Orospu çocuk. Göt verin. Piç lan. Kardeş. Oğlum. Oğlum. What I pick? What I pick?